Ege Cansen, yirmi beş Mayıs iki bin yirmi beş, Sözcü. Yazı başlığı: Kötü şoför, iyi şoförü zıvanadan çıkarır. Sürücü ehliyetimi bin dokuz yüz altmış dörtte aldım. bin dokuz yüz altmış yediden beri araba sahibiyim. İsveç'ten Portekiz'e, Kanada'dan Meksika sınırına kadar araba sürdüm. Uzun yıllar işe arabayla gidip geldim. Yaz tatillerine arabayla çıktım. Şimdilerde ancak haftada bir iki gün kısa süreli araba sürüyorum. Şunu memnuniyetle görüyorum ki, ülkemizde gerek sürücü becerisi, gerek trafik kurallarına uyma genel olarak eskiye kıyasen iyileşti. Ama bu iyileşme henüz medeni ülkeler düzeyine gelmedi. İyileşmenin somut göstergesi trafik kazalarında nispi, kaza sonucu ölümlerde mutlak azalmadır. Pek tabii bunda otomobillerin teknik olarak gelişmesinin büyük payı var. Eskiden arabalar şoföre pek itaat etmezdi. Yolda gezinir, virajda savrulurdu. Farlar zayıftı. Silecekler doğru dürüst çalışmazdı. Fren mesafeleri uzundu. Rot çıkması diye bir bela vardı. Lastikler sık sık patlar, ön cam çatlardı. Emniyet kemeri ve hava yastığı yoktu. Yollarımız da kötüydü. Bölünmüşü çok azdı. Temeli zayıf olduğundan ağır taşıtlar yol üstünde ondüle ve derin iz oluştururdu. Bu da direksiyon hakimiyetini zorlaştırırdı. Pek tabii, bu iyileşmeler bize mahsus değildir. Her ülke gelişti, Çin ise çağa atladı. Trafik kazaları. Yukarıda anlattığım sebeplerle yurdumuzda da trafik güvenliği artmıştır. Çok gerilere gitmeyeceğim. iki bin altıda karayollarımızda kabaca altı yüz bin trafik kazası olmuş ve olay yerinde dört bin altı yüz kişi hayatını kaybetmiştir. iki bin yirmi dörtte bir milyon iki yüz seksen bin trafik kazası olmuş ve olay yerinde iki bin yedi yüz on üç kişi ölmüştür. Özetle, kaza sayısı, araç sayısı artışı ve ulaştırma hacminin büyümesine bağlı olarak iki katına çıkarken ölü sayısı yüzde kırk bir azalmıştır. Trafik kazalarında toplam ölüm sayısı, kaza anında ve yaralı olarak kaldırıldığı hastanede daha sonra ölenlerin toplamına eşittir. Bunlar da kabaca birbirine eşittir. Toplam ölü sayısı iki bin on beşte altı bin üç yüz elli iki, iki bin yirmi dörtte yedi bin beş yüzdür. Selamet istatistikleri ki, karayolları trafik kaza istatistikleri de buna dahildir. İki metrikle ölçülüp analiz edilir. Birincisi sıklık, ikincisi ciddiyettir. Sıklık, yılda kaç kaza oluyor, ciddiyet kaç kişi ölüyor demektir. Her iki metrik de toplam trafik hacmine bölünerek kıyas oranları bulunur. Ulaştırmada, toplam trafik hacminin ölçü birimi yolcu kilometredir. Yani yolcu sayısı çarpı yol uzunluğudur. Bu hesap yöntemine göre, en güvenilir yolculuk uçakla yapılandır. Trafikte kalite. Trafikte kaliteyi belirleyen iki değişkenden biri selametse, diğeri de huzurdur. Huzur, asabı bozulmadan menzile vasıl olmaktır. Yukarıda ölçülebilir parametreleri kullanarak, ülkemizde karayolu yolculuğunun daha salim hale geldiğini anlattım. Kullandığım istatistiklerin başlığı karayolları kazaları idi. Karayolu denince hem şehir içi hem şehirler arası anlaşılır. Şehir içinde kaza sıklığı yüksek, ciddiyeti düşük olur. Şehirler arasında bunun tersi doğrudur. Ama esas fark huzurdadır.
Şehir içi trafiği, şehirler arası trafiğe nazaran çok daha asap bozucudur. Sıkışıklık yüksek, hız yavaştır. Gecikmeler artar. Bu ortamda sürücüler vahşileşir. Vahşileşmek sabırsızlık göstermek ve önce ben demektir. Trafik polisinin birinci görevi, vahşileşen sürücüleri ehlileştirmektir. Bu gerçekten çok zor ve asap bozucu bir uğraştır. Bu yüzden, sürücüleri denetlesin diye yollarda konuşlandırılan trafik polisleri, çoğu kez vahşi sürücülerle göz göze gelmemek için cep telefonlarına bakmakta veya akan trafiğe arkalarını dönüp aralarında sohbet etmektedir. Son söz. Aynesi şoförlüktür kişinin, görünür rütbeyi medeniyeti trafikte. Ege Cansen'in, Kötü Şoför, İyi Şoförü ZIVANADAN Çıkarır yazısının seslendirmesini dinlediniz. Lütfen abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalınız.